Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere her zaman olduğu gibi PUBG Mobile Miramar haritasında güzel maçlar çıkartmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Tepeye çıkmayacağız mı?
Tamam, tepe dolu ya. Kasıyor.
Doludur dedi de ihtiyar tahliye falan gitti. Bence de doludur. Karşısındaki tepelikleri alabiliriz boşsa eğer. Bu normal buggy'den büyük la.
Şuradan bakak mı?
Uzun yani. Ya abiler bence tepe dolu ya. Şu an göstermiyorlar ama.
Kastı.
Tepenin dibine giriyorum Ramazan.
Marked a vehicle.
Gel beraber çıkalım.
Bot geliyor la sana. Vurmayın da ezeyim bari.
Bot geliyor lan arkamdan.
Vurmayın da ezeyim bari.
Tamam.
Hainler.
Ha şu ezme şeyi nasılmış
Tamam.
Ya üstte adam var.
ona bir bakalım.
Bak üstte adam var. Çabuk gel.
Tepede adam var.
Bir kişi.
Tepede adam var.
Aha, gel gel gel.
Kanka hiç göstermiyorlar.
Can bizim tahliye geçiyor.
Gördüm.
Bir
Marked a
Şurada.
tahliye geçiyor.
location.
Taze tahliye geçti. Şuraya atlıyorlar.
Marked a location. Marked a
Ve şuraya atlıyor.
İniyorlar.
location.
Kral tepeye indiler. Gel gel. Gel gel.
Şey yapın, şey yapın.
La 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 bana gözüküyor.
Ben de araba var. Sen git.
Tamam uzadım vallahi Can Bey.
Marked a location.
Şurada da var. Can.
Bir dakika abi, tepe var. Tepeyle bir ilgileneyim de.
Senin evinin
Ya.
görüntü yok.
Göstersene.
Kolay kolay gelsin abi.
Cem alttaki betondan deniyor.
Vallahi. Kolay gelsin abi.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Kaç kişi ya? Ya kaç kişi ya?
Helal.
Kral. Can Bey. Sana zahmet gelsene yanıma. Şu çocukla konuş.
He?
Kardeş de Ramazan'ın mikrofonu banlı de. Kolay gelsin falan filan dedi de. Selamım vardı konuşamıyor de. Sana zahmet. Gel gel. Ramazan selam var konuşamıyor kardeşim de. Kusura bakma de.
Birader bizim Ramon'un tümünden ses bana var.
Helal.
Selam var sana. Konuşamıyor o yüzden, haberin olsun.
Oğlum yeter la, yeter la.
Allah'ım yarabbim.
Yeter la.
Eyvallah Can Bey, vallahi iyi yaptın.
Hala inatla gösteriyor ya.
Yoksa benim içime 4 olurdu.
Cem bana koşar mısın sana zahmet? Çok kasıyor.
Hemen geliyorum kanka.
Bizim birleşmemiz gerekebilir.
Geldim.
Help!
Oy.
Bu eleman çok tuhaf vurdu ha.
Nine nine yakışmadı nine.
Yo, o normal sıkmadı ya. Yo, normal değil o.
Vallahi yani M4'le
Normal sıkmadı. Ama aşağıdan vurdu değil mi şimdi? Yukarıdaki değil.
vallahi bilmiyorum abi.
Tot fırtınası geliyor abiler.
Çünkü yukarıdaki şeydi.
Bence o fırsattan istifade edip bizim yanımıza gelebilirsiniz. Çünkü bizim olduğumuz yer alan.
Aynen aynen.
Kral, seni alayım tepeye gidelim mi?
Aynen geleceğiz abi geleceğiz.
Vallahi ben sana diyorum da.
Araç arkamızda. Arkamızda araç var.
Marked a location.
Cem Cem Cem.
Tamam.
Gidelim gidelim gel.
Gel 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 gel.
Can Bey bekleyeyim mi seni, gideyim mi ben? Ne yapayım? Bak şerefsizlere bak, iyi yaptın ya.
Adamlara support oluyor lan.
Tepeye çıkıyoruz biz.
Çık çık.
Geliyor. Gelmeye çalışıyor.
Sol tarafta var.
Marked a location.
Şurası beyler.
Gördüm abi.
Help!
Kanka baygınım.
Tamam.
Pardon.
Şu taraftan baydılar.
Arabada vurdular beni ya.
Normal abi, arkada bak açık.
Bir de Bordo Bereli abi. Aynen, bir de o buggy sıkıntı.
Vallahi çok açık veriyor.
Sana dedim ya.
Evet.
Tepeye geliyorum sizin yanınıza.
Çıkmışlar oradan sanki.
Yok orada da.
Yo yo orada.
Helal. Cem Doyuranlı.
Oğlum sen kaç kişisin böyle?
<laughs> Adamın ismini gördünüz mü?
Ben oynayabilirim isterseniz iki baygına.
Yanındayım. Geldim geldim. Beni de al, beraber oynayalım. Tek gitme. Bas abi.
Dikkat edin lan. Geldim arkaya bırak.
Bakıyorum.
Support
Bas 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 bas.
Yo
kalmak için.
Şuradan
Marked a
yo, ön tepesine
gidin.
Şuradan 3 paket çıkıyor.
location. Watch out!
doğru gideceğim. Şey değil.
Bak şuradan 3 paket çıkıyor. Direkt oynaman lazım.
Tamam burada duracağım.
Durma durma.
Bunlar başka. Bunlar başka.
Atacağım abim.
Baydım.
Dedim sana info attım.
Kanka yok.
Marked a location.
Baygınlar buradaydı. Tamam bizimkiler gelir ya. Burada şey.
Geleceğim ben geleceğim.
Adamlar yine gelecekler abi.
O hala baygın var.
Kanka beni sol taraf vurdular. Tepenin ardı.
Orayı infaladım da orada durma. Ya hak sen hak hak.
<laughs>
Çabuk olun lan, adamlar size oynuyor birisi. Kamuflajda şu uca doğru geliyor.
Marked a location.
Tamam tamam kaldırıyorum abi kaldırıyorum.
Metin sen bak
Arkasında MK'lı var.
Tamam.
kanka.
Şey yapamıyorum ha.
Ben hemen canı alıyorum.
Tamam. Tamam.
Gelmiş moruk orada adamını tutuyor. Ha, baydınız adam onların adamıymış.
Fırlatılabilir malzemem kalmadı.
Al ben vereyim. Ne istiyorsun?
Alta bak. Aa, alta geçmiş, alta geçmiş.
Baydım onu. Baydım onu. Abi 556'm kalmadı. Gitti şey.
Helal, helal.
Aşağıya mı baydın kanka?
Evet evet, aşağı baygın hadi. Gelin artık.
Tamam.
Alanın ortasıyım. Arkamdan birileri gelecek şu an ha. Tedirginim. Aşırı derecede.
Abi nasıl geri geleceğiz ki?
Ya bunun lastiğini almışlar Cemo.
Uaz var, Uaz.
Marked a vehicle.
Hadi gidelim. Tamam. Ben dönüyorum.
Abi çıkartmazlar bunlar ha.
Adamını kaldırıyor bak. Adamını kaldırdı.
Marked a location.
Ramazan'a doğru.
Tamam.
Ben Ramazan'a gideyim en azından.
Gel gel kanka gel.
Gel gel. Gel beni de al gel.
Can Bey.
Ya
Mermi var mıydı?
Marked a location.
Oy arkam felaket kasıyor ya.
bakmadım ki lootuna. Vardı herhalde. Yavaş bir hayvan. Bak döner sıkarım. Vallahi sıkarım.
Anasını satayım ya. Yeleğim yok.
Kaç? Ne mer? 556.
Mahvettiler beni. Yeleğim yok yeleğim.
556 ya. Aynen aynen.
Verebilirim sana biraz.
Kral alabilirim
Ramazan.
Bende 3 tane
ya.
Sana 100 tane atarım.
var ya.
Vallahi iyi olur.
Bir tane kit alırım.
Gel gel la kurban olsun.
Hah.
2 dakika şu eve vurduğum çocuğun lootuna gidip gelsem mi ya?
Şu aşağıdaki eleman ne oldu?
Marked a location.
Aşağıdakiler duruyor.
Şuradaki.
İki kişi oradakiler.
Kaldırdılar onu.
Aynen.
İyi sıkmadılar onlar bize. Onlar aşağı dönmüşler galiba.
Watch out!
Ha şurada lan. Ben görüyorum seni.
Marked a location.
Oğlum sen oradan
Şuraya araba.
Marked a
nasıl
Araba adam var lan.
vehicle.
oynayabiliyorsun?
Şeyi bizim Formula 1'i alıyordu ha.
Lastikleri yok ki ne altına mı?
İki vurdum. Zaten atladı gitti. Yazık garibanla. Gariban. Helal helal helal.
Dur git.
Ah kolum ağrıyor ya. Sağ kolum var ya.
Marked a location.
Şu tepeye bakın.
Görüyorum. Buggy çıktı gidiyor.
Sıkmadım kral mermim az diye.
Hadi.
Aa, arkadayım.
Bir kişi var. Tamam.
Allah Allah, arkadaşını da kaldırmıyor.
Ne diyorsun ya? Betonlara geçiyorum ben.
Vallahi geçti kral arkadaşına herif ya.
Alanı çekti kral. Çok kötü.
Marked a location.
Şuradan buggy geçiyor. Betonlara. Araba geçiyor daha doğrusu.
Geçemez, onun ağzına tükürürüm valla.
Yo, yokuşa doğru gitti. Dönüyorum ben de.
Tepenin eğiminde buggy vardır ha Cem abi.
Marked a location.
Şuraya dikkat edin, adam var.
<clears throat> Ha? Yo, o buggy işte geride bıraktık ya.
Ramazan işaretimi gördün mü?
Gördüm bunu.
Tamam.
Buggy geliyor.
Tepedekiler nerede?
Siktir kaç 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 kaç.
Geliyorum.
Nerede kanka? İşaretin var mı?
Şeyde. Şu betonda.
Marked a location.
Helal sana.
Baygın. Baygın.
Çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Tek mi?
Buggy değil, o azmış.
Uaz uaz.
Marked a
Ramazan
İçeride adam.
location.
tepede adam var burada. Önümde.
Marked a
Şurada.
Geliyor.
location.
Geliyorum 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 geliyorum.
Göremedim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Şey Cem abi.
Burası okey
Marked a
İçeri kalabalık.
değil mi?
location.
Boş şu an.
Hayır hayır bu dolu dolu. İki kişiler.
Dur.
Moruk bu adamı göremedim ya.
Tamam, ben şu an size bakıyorum. Alan dışıyız biz.
Biz alandayız. Betona geçebilirsiniz hemen.
Can önümüzde bir adam var, tamam mı?
Giderseniz. He adam var burada.
Tamam.
Adam
Marked a location.
Şurada adam var. He he.
biliyorum, gördüm.
Nasıl söylemedim abi? İki kişiler sanırım.
Ramazan şöyle geçtim ben.
Ne gerek var lan?
Ya senin aslanlığına da.
Help!
Ya arkadaş.
Ho.
Bunların öndeki bunlar olabilir mi? Var mı hala adam sizde?
Var var. 2 la 2 la.
Bizde iki kişi var ya.
Cem abi oynadım ya. Nasıl satayım.
Ben de oynadım. Bu tarafa bak. Ya bir can var. Bir. Tamam tamam tamam.
Tepeni kes abi. Tepe bakıyor şu an.
Kit basıyorum. O bagilerden birini getirmen lazım kanka.
Baydım onu. Buggy tekerini aldılar abi.
Tamam. Onların getirdiği bir bagi daha vardı ya.
Biraz sağlı mı oynuyor?
Alan dışıydı. Hiç riske atmak istemedim. Farkındayım.
Ramazan.
Ya abi.
Sağa doğru mu oynasaydı?
Oynadım ben ileriye doğru.
Çocuğu şurada baydım.
Marked a location.
Kaldırırsa direkt beni vurur.
Ha şöyle mi oynasaydık?
Ha. Tepenin dibinde arabalar var mı? Baksana sağa doğru tepenin ağzına.
Amına koyayım kitim kalmadı kanka. 6 saniye var moruk.
Cem abi tam önünde araba var herhalde.
Gel biz bu alandan yararlanalım. Bak araba var. Gel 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 gel.
Ha araba.
Geldim. Götür beni. Gonzalo.
Şu taşın oradan gideceğim bir. Yukarıda kalalım.
Öldü. Çok iyisin. Mükemmelsin. Gel sana iki tane kit salacağım.
Oğlum, alan ortası da burası.
Hak ettin lan bunu vallahi Cem abi. Adamsın lan.
I got supplies.
Saldım buraya.
Vallahi kanka çok iyi olur. Şu an sıfır. Bir de benim ses var.
Marked a location.
Şurası boş mudur acaba ya?
Burayı boş ver, gel yanıma. Ne yapıyorsun orada? Oy şu elimde.
Marked a location.
Ha buradalardı la Ramazan.
Kaç kişi lan? 4 kişi vardı amına koyayım.
En tepeye çıksaydınız görürdünüz ha. Ha en tepeye çıksaydınız ya keşke.
Cem abi yerin iyi mi lan?
Çıkılır mı ki oraya? Benim yerim şu an çok iyi.
Çıkılıyordu çıkılıyordu.
Benim yerim çok iyi. Bomba olsaydı iyiydi. Gördüm. Aa sağ var.
Abi solu bırakmayayım da. Cem abi. Ne olur ne olmaz biliyor musun? Ben sana geleceğim.
Kanka bunu almamız lazım.
Tek oynama. Peki. Aşkımın içi.
Ama yeleğim yok. Yok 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 yok. Geri geliyorum ben.
Hadi oğlum şu kafanı bir saniyeliğine falan göster la.
Niye öyle bir şey yaptın lan?
<laughs> Bilerek yaptım. Bizi göremesin amına koyayım. Alan da geliyor.
Alanda abi adam. Niye seninle derdi ki?
Kanka o saftirik, o biraz saftirik geldi bana. Kalacaksa sonra o kalsın.
Tamam la adam yaptı işte boş verin.
Marked a location.
Siktir la kaç kişisiniz oğlum siz?
En fazla.
Nasıl bombamız kalmaz ya? Amına koyayım ya.
Cem abi bana baksana. Candayım.
Bir dakika kanka, bir dakika.
Bir kişi kaldı tamam. Alanda mı lan o? Aa biz alandayız. Alana salar ha bu salak.
Ha, tamam. O da onun arkadaşı galiba lan. Onun arkadaşı olabilir bak.
Çocuk bir kit bastırmadı. Fazla açıktan gösterme şu an kit basıyorum.
Oynayayım ben.
Oyna git supportum.
Tamam tamam.
Helal lan sana.
Allah helal olsun.
We're the best.
Helal lan.
We're the best.
Helal lan. Anam aradı iki kez.
Helal.